Dedi ki, dedi bir arkadaşımız dedi çalıştığı yerden daha önce işte para mara falan almışmış. Şimdi dedi geçen dedi sizi dinlerken dedi bu ağlamaya başladı. Ağlaması büyük bir nimet. Niye? İmanı var demektir. İman olmasa niye ağlasın ki? İman olmasa <laughs> ya adamdan üç beş lira aldık, gerçi üç yüz beş yüz alsaydık, üç yüz beş yüz aldık, üç bin beş bin, üç bin beş bin alsaydık, üç bin beş bin ya otuz bin elli bin alsaydık. Öyle diyen de var. Tercihini böyle kullanan da var. Ama üç kuruşluk için ağlayan da var. Bir kuruşluk için ağlayan da var. Hani İbrahim bin Ethem Hazretleri böyle şey yapamıyor. İbadette huzur bulamıyor falan. Sıkılmış. Yani onu yapıyor, bunu yapıyor. Yok. Kudüs'e girmiş, Mescid-i Aksa'ya girmiş yatsı namazdan sonra. Demiş şimdi e, müezzinler, imamlar çıkartırlar. Gitmiş hasırları üstünü örtmüş, saklanmış, gizlenmiş. Kendisi anlatıyor. Ya ondan sonra e, neyse diyor gece oldu diyor, kapı açıldı diyor. Baktım bir kişi arkasına dayanınca kırk kişi geldi diyor. Önde gelen diyor tam mihraba gitti diyor. Bunlar diyor bir namaz kıldılar diyor. İki rekat namaz kıldılar. Sonra öndeki geri döndü. Öndeki geri döndü. E, fakat onlardan o kırk kişiden birisi dedi ki bugün bir yabancı var. Ben de diyor güya hasırla gizliydim diyor. Bir yabancı var. O yabancı değil, İbrahim'in Ethem'dir. kırk gündür ibadetlerden lezzet alamıyor. Öyle değil diyor. Hasır attım. Sebebini söyle dedim diyor.
<laughs> Madem bunu bildin.
<laughs> Madem bunu biliyor. Sebebini söyle. Demiş sen hurma satın alıyordun. O anda yere bir hurma düştü. Ama kimden düştüğünü de sormadın, araştırmadın. Kendin zannettin koydun. O diyor satıcınındı. O sebepten dolayı aynı şekilde diyor. Hani kalben huzurlu değilsin, huzurlu ibadet demiyorsun. Hemen gidiyor, adam buluyor. Ondan sonra diyor ki böyle böyle. O satıcı diyor ki ya bu bu kadar önemli mi? Hem de demiş nasıl? Bak böyle demiş ya. Ben de demiş o zaman aynı şekilde. Hatta İbrahim'in Ethem Hazretleri talebesinden olmuş. O da buyuruyor. Bu kadar önemli, bu kadar önemli. Peki ne yapacak çare olarak? Şimdi gitse dese ki ben çaldım dese olmaz. Ondan sonra gidip aynı şekilde iade etse bunu itham edebilirler, fitneye sebebiyet verebilirler. Ee, eğer hani bir vesileyle onların kasasına aktarma durumu varsa aktarsın. Yoksa o miktarı götürsün, bir fakire versin, sevabını onlara göndersin. Sonra da tövbe istiğfar etsin. Bir fırsatını bulduğu zaman da, bir fırsatını bulduğu zaman da ne bileyim ben işte camide çalıştık ettik falan.
Bulursa yani.
Ha, bulabilirse, fırsat bulabilirse helallaşsın. Helallaşsın. Veyahut da o şeyin içerisine bir hediye, bir şey alsın o paraya. Götürsün işte biz orada çalıştık o zaman kadir kıymet bilemedik ama sizin çok iyiliğinizi gördüm. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin deyip o hediyeyi de verse onlar da memnun olurlar. Böyle de helallaşırlar. O da bir yol mudur? Evet, o da bir yoldur.